Selamlar, ben Serhat ve bugün ilk videom aynı zamanda ilk Clash Royale videomu çekeceğim. Oyunu mobilden oynuyorum. Şöyle yedi bin yedi yüz altmış altı kupayım. Minimum dokuz bin kupaya kadar yolumuz olacak. dokuz bin kupadan sonra yine on bin ve on binden sonra yine on beş bine kadar bir yolumuz olacak. Destem böyle. Evrimli Koçbaşı Mega Şövalyesidir. Mega Şövalye bir kart güçlendirme iksiri basacağım hemen hastasından. Tamamdır. Destemiz böyle. O zaman ilk maça geçelim. Z O Yahudi bir eleman geldi. Bol şans diyelim. Emojimizi gönderelim. Evet, bir şey demeyeceğim ben. Allah kahretsin. Tamam, arkadan bozucu hoca çıkayım. Ben de arkadan bozucu hoca tutmayı deneyeyim en azından. Ortada bir top. Diğer tarafa da bir meka. Oo. Tam mekayı buradan basayım. Buradan da bir korumalar gelsin. Yine feci şekilde damage yiyeceğim ya. Da onun telafisini şöyle koçbaşı hatayla yapabilir miyim? Yaparım ya. E, koçbaşımızı bastım. Feci damage vurdu ama koçbaşı gidiyor. on beş seviye olduğu için de bu atakta direkt olarak kulesini alacağım elemanın. Yani onun için pek iyi bir şey olmayacak. Oo. Ama o da benim kulem alacak gibi gözüküyor şu an. Ya bozucu bassam belki vuruş hızını yavaşlatır da tutarız diyorum diyeceğim de. Hmm, yani kuleyi vermedik en azından. Belki bir şekilde tutabilirim ya şeyi. Bir sonraki ataklarını bir şekilde tutabilirsem eğer. Ama ne bu ya? Hı? Ne bugün böyle yani videoya girmeden birkaç maç oynadım. İksir golemidir, golemdir. Ne bu böyle? Neyse, Allah'tan elimde evrimli meka var da. Ama adamın da Pekka'sı var. He ananın. Neyse, konuşmayacağım. Ama var ya. Kaç nokta kaç bu deste? Pekka. Neyse. Sakin.
Yani ama ne bu bugün ya böyle? Bir de Pekka evrimi almış eleman desi. Direkt tersten bir koçbaşı bastım. Belki bir şey gelir diye oklar. Ya zaten aldık maçı da bu elemanın üç taç çekmek isterdim bu desteğiyle bu. Hızlıca ikinci maça geçelim. Valla bugün maçları güzel buluyor. Findo diye bir eleman geldi. Boş şans diyelim. Emojimizi gönderelim. E birader başlamayacak mı? Şöyle bir roket yetişir mi? Yetişmeyecek gibi. Ha yetişti, güzel. Emoji basacağız ya, az kalsın roket yetiştiremiyorduk. Silahşörünü atarım diye düşünüyorum. Yine şöyle arkadan bir... Oo. Direkt bir meka gelmeli. Şimdi meka onu dönmeseydi iyiydi ya. Oh maşallah. Neyse. Uf, oğlum bu ne bu ne ya. Eleman attıkça atıyor bir şeyler sürekli. Hadi aslanım. Tamam bu. Bu bulucunun demeci ne böyle ya? Hı? Biraz arttırsanız mı bunun demecini? Yani. Şeyin demecinden, madencinin demecinden çok şey olmaz. Ben direkt koçbaşıyla girmek istiyorum. Cadısı geldi de cadı orada sabit dururken ben cadıya bir roket yapıştırayım. Cadısı ölsün o arada, ben de öldü. Yani. İstediğimden biraz daha az bir damage oldu ama güzel vurduk yine. Top. Of. Üf. Neyse. Adam da bayağı bir yaklaştı. Sıkıntı. Abi. Ben hiçbir şey demiyorum ya. Ben direkt bir oklar bırakıyorum. Korumalar gitsin alsın kuleyi. Ay, ay.
Ama ebenin bir şeyi yani artık. İlla sövmem mi gerekiyor yani? Kuleyi otuz saniye daha bir savun. Yani ne desem tam tersi oluyor Allah aşkına. Lan. Aran. Abi ver benim kuleyi be. Madenciye kule verilmez hadi. Ben oraya bir roket salayım da en azından. Hmm. Şöyle bir tane daha avcı. Ya dört saniye yetmez onun kuleye alması için. İyi oyun edelim. Son bir maç daha gireyim. Ne oluyor be? Boş şans diyelim. Emojimizi gönderelim. Enerjim az olduğu için kusura bakmayın. Bu videoyu akşam saatlerinde çekiyorum. Bugün okul vardı, biraz yorucuydu. Yani biraz enerjisizliğim o yüzden. Bir de matematik vardı. Sıkıntı. Yani adam zaten kule şey olarak da önümde zaten. Yani kule seviyesi olarak da zaten başlangıç canı olarak önde olduğu için kat kat daha iyi oynamam gereken bir maç. Mega Şövalye yetişir mi? Ay ama yani birinci de ben topu neye atayım ki abi, şimdi Mega Şövalye'yi attım. En başta attığımdan dolayı bir sıkıntı oluştu. Hemen bir koçbaşı abi. Bir tane onda, onun bir tanesinden bir şey olmaz. Şöyle bir de oklar sallasam. Yani zaten alamayacağız kuleyi de. Aa, emoji atıyor. Tipe bak. Neyse bu susmaz şimdi Allah aşkına. Bir de bu tiple uğraşmayayım. Yani kuleye direkt roket döndürmeye başlayabilirim. Zaten iki x'e girmek üzereyiz. Her an binici gelebilir. Onu düşünüyorum şu an. Ama ne lan bu bugün?
Tam kendi desteğinin de şey olduğunu kabul ediyorum böyle. O kadar aman aman bir deste olmadığını kabul ediyorum ama. Ne lan bu böyle? Of. Mega şövalye çok acil yetişmeli. Mega yaktın beni Mega. Tut. Helal olsun lan aslanıma. Benim direkt abi acilen evrimli koçbaşına girmem lazım. Aynen öyle. Tomrukla alacak kulemi. Abi. Bok yedik. otuz saniyede iki roket döndürür müyüm ben? Döndürürüz abi. Hiçbir sıkıntı yok. Binciyi savunmak için bir top atalım. Ah abi ah. Kaybettik. Yani ne diyeyim, sağlık olsun. Bazı her maçı kazanamayız. İyi oynadı diyeceğim. Abi hala emoji oluyor şu tiplere var ya. Neyse.